Merhaba kitap severler. Bugün sizlerle Herman Melville'in Kâtip Bartleby ve Benito Cereno hikayelerinin yer aldığı bir kitap hakkında konuşacağız. Herman Melville, Amerikan edebiyatında ya da Amerika'nın Rönesans periyodundaki çok önemli yazarlardan birisi. Onun ismini daha çok sıklıkla Moby Dick eseriyle duymuşsunuzdur. Bir balinanın ve o balinayı avlamaya çalışan bir kaptanın başından geçen hikayeleri ele alan o kitabı dünya edebiyat tarihindeki klasikler arasında yer alır. Melville'in Kâtip Bartleby kısa öyküsünün yer aldığı bu eseri çok fazla kimse tarafından bilinmez ama aslında modern yaşamı çok güçlü bir şekilde betimleyen iyi eserlerinden birisidir. Herman Melville kim diye baktığımızda kendisi bin sekiz yüz on dokuz bin sekiz yüz doksan bir tarihleri arasında yaşamış olan bir Amerikalı yazar. Amerikalı bir göçmen yazar aslında. Babasını çok erken yaşlarda bin sekiz yüz otuz ikide kaybetmiş. Babası vefat ettiğinde ailesini biraz böyle çok ekonomik olarak kötü bir durumda bırakmış. O yüzden Melville eğitim almak istese de belli bir süre sonra bu eğitim yaşamına son verip denize, balıkçılık yapıp oradan gelir sağlamaya yönelmiş diyebiliriz. Zaten Moby Dick gibi eserlerini de daha çok bu denizcilik yaşamında, bu denizcilik yaparken, balıkları avlamaya çalışırken başından geçen hikayelerin bir yansıması olarak görebiliriz. Peki Kâtip Bartleby niye bu kadar önemli? bin sekiz yüz elli üç yılında yazmış olduğu bu öykü belki de onun en iyi eserlerinden birisi olarak yer alabilir ve çağımıza çok güçlü bir şekilde hitap eden bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Son dönemlerde sizler de bilirsiniz ki bir yeni kavram var. Sessiz istifa adını verilen bir süreç. Bu ne anlama geliyor? Özellikle pandemiden sonra sürekli işe giden ya da severek bir işi yapmayan, işe gitmeye çalıştığında bile ya da işe gitmek zorunda kaldığında bile ayakları tersine tersine giden bir kitle var. Ve bu insanlar yine çalışmaya devam ediyorlar ama çalışırken oradaki yapmaları gereken zorunlu işler dışında hiçbir işi yapmak istemiyorlar. Buna sessiz istifa deniyor. İnsanların modern yaşamda işlerine karşı ya da severek yapmadıkları işlere karşı bir hoşnutsuzluğunu, modern yaşamın o getirdiği bunalım ve sıkıcı ortama karşı bir tepki olarak bunu nitelendirebiliriz. Bu çok modern bir kavram gibi gözükebilir ama aslında bunun ilk izlerini biz bin sekiz yüz elli üç yılında yazılmış olan Kâtip Bartleby romanında ya da kısa öyküsünde görüyoruz.
Peki bunu nasıl değerlendirebiliriz? Roman bize neyi anlatıyor ya da bu kısa öykü bize neyi anlatıyor? Kısa öyküde bir kahramanımız var. Bu kahramanımızın kendisi bir avukat. Onun sahip olduğu bir avukatlık bürosu var. Yanında çalışan çeşitli işte ona yardımcı olacak olan asistanları var. Çok yoğun bir iş yaşamı var diyebiliriz. Zaten bu kısa öykünün alt başlığı bir Wall Street hikayesi. Wall Street'te işler çok yoğun olduğu için, hukuki işler çok yoğun olduğu için kendisine yeni bir yardımcı tutmak istiyor bu avukatımız ve onun bu iş ilanına Bartleby başvurup işe başlıyor. Bartleby başlangıçta çok e, işini düzgün bir şekilde yapan, e, kendisine ne türden bir görev verirse bunları gece gündüz demeden hazırlayıp patronuna sunan bir figür olarak karşımıza çıkıyor ama bir süre sonra Bartleby'de hiç beklenmedik bir şekilde bir tavır değişikliğini görüyoruz. Nedir bu tavır değişikliği? Hatırlarsanız Albert Camus'un yabancı romanında Meursault'ın sürekli kendini tekrar eden bir ifadesi vardı. Benim için ikisi bir derdi. Yani hayatta başına gelen ya da bir tercih yapmak zorunda olduğu durumlarda ikisinin de aynı oranda kendisi için ilgi çekici ya da ilgi çekici olmadığını belirtmek için Meursault benim için ikisi de bir derdi. İşte Katip Bartleby'nin ise bu konuda yine simgeselleşen, sembolleşen bir ifadesi var. O da yapmamayı tercih ederim diyor. Bu nasıl olabilir diye düşünebilirsiniz. Çünkü patronu kendisinden işte bir metni kontrol etmesini istediğinde, bir yazıyı yazması istediğinde, odadan dışarı çıkmasını istediğinde ya da dışarı gidip kendisine bir kurabiye alınmasını istediğinde Bartleby eğer ki bu yapılacak olan iş onun hoşuna giden bir iş değilse aynen bu cevabı veriyor. Yapmamayı tercih ederim. Aslında bu ifade ilk başta çok anlamlı gibi gözükmeyebilir, çok tehlikeli bir ifade olarak da gözükmeyebilir ama aslında tehlikeli bir ifade. Modern yaşamın o üzerine kurumlaştığı, o Amerikan rüyasını gerçekleştirmek için sürekli çalışmamız gerektiği bir dünyada bir şeyi yapmamayı tercih eden bir insan aslında çok tehlikeli bir insandır. Amerikan rüyasını gerçekleştirmek gibi bir derdi yoktur onun. Dahası bir şeyi yapmamayı tercih etmek çevredeki insanlar üzerinde bir girdap etkisi yaratır. Çünkü Roma, kısa öyküde de göreceğimiz gibi ne patronu, patronu o iş yerini terk ettikten sonra o iş yerinin sahibi, yeni kiracılar Bartleby ile ne yapacaklarını, onunla nasıl mücadele edeceklerini bir türlü bilmiyorlar. Çünkü Bartleby yerini terk etmeyi tercih etmeyebilir. İş yerinin dışına çıkmamayı tercih etmeyebilir. E, hapishaneye gitmemeyi tercih etmeyebilir. Yani kendisine modern yaşam içerisinde ondan beklenen hiçbir işi yapmamayı tercih edebilir. Ne isterse, gönlünden ne gelirse sadece onu yapmayı tercih ediyor Bartleby ve çevresindeki insanlar Bartleby'ye bu işi nasıl yaptıracaklarını çok da fazla bilmiyorlar. Bir başka açıdan onu zorlayamazlar mıydı? İsterse avukatımız, yani onun patronu Bartleby'yi bazı görevleri yaptırmak için zorlayabilirdi. Ama Bartleby'nin şöyle bir özelliği var. Bir şeyi yapmak ya da yapmamak onun için çok içten bir şey.
Yani duygu dünyasına ait olan bir şey. Ve Bartleby gerçekten de saf bir insan. Ona karşı kötü bir şeyler düşünmeye, kötü bir şeyler yapmaya yapamıyorsunuz. En azından patronu bunu yapamıyor. Çevredeki insanlar da onu birazcık böyle zorlamak isteseler de son aşamada bu bir şeyleri yapmamayı tercih eden insana karşı ne yapmaları gerektiğini bilmiyorlar. Ve modern yaşam aslında bu türden bir sürekli yapma ritüellerine ait olan bir alan olduğu için bir şeyleri yapmamayı tercih eden insanlar bizim için aslında çok tehlikeli insanlarmış gibi gözüküyor diyebiliriz. Bartleby ve tabii ki Herman Melville bu romanıyla aslında kendi çağının çok çok ötesine, belki günümüze doğru uzanan evrensel bir edebi tema çıkarmış diyebiliriz. Zaten sonrasında Meursault olabilir, Kafka'nın eserlerinde olabilir, Jean-Paul Sartre olabilir, Albert Camus'un eserlerinde buna yönelik başka türden temalar sürekli bir şekilde karşımıza çıkıyordu ve Bartleby her ne kadar roman içerisinde, kısa öykü içerisinde vefat etmiş olsa da onun ruhunun, onun mentalitesinin, onun hayata bakış tarzının e, hala devam ettiğini biz rahatlıkla görebiliyoruz. Bir açıdan da Bartleby güncelliğini e, şöyle koruyor diyebiliriz. Bugünkü Z kuşağının e, belki de bir e, erken sesi, öncül bir e, varyasyonu olarak görebiliriz. Herman Melville'in gücü e, bugünkü yaşadığımız sorunları neredeyse yüz elli yıl önce çok kısacık bir öyküde çok güçlü bir şekilde karşımıza çıkarıp bize bunu sunabilmiş olması diyebiliriz. Tabii romanın ya da kısa öykünün şöyle bir kendince dezavantajı var. Bu arada bu eseri pek çok çevirisini piyasada bulabilirsiniz. Sonuçta yazım üzerinden ve yazarın vefatı üzerinden yetmiş yılı bir aşkın süre geçtiği için telif sorunu yaşanmıyor. O yüzden pek çok yayın evi Katip Bartleby ya da Yazıcı Bartleby adında bu eseri yayınlamışlar. Ve oradaki çevirilere, oradaki yazarların yorumlarına baktığımızda en azından bazı yazarların bu kısa öykünün sonuyla alakalı bazı çekincelere sahip olduğunu düş- görüyoruz. Ve orada kimileri acaba sonu böyle olmasaydı, sonunu size söylemek istemiyorum aslında, biraz da merak duygusu uyandırmak istiyorum. Sonu böyle olmasaydı da şöyle olsaydı daha iyi olur mu diye düşünenler var. Ben de o fikre katılıyorum. Sonu daha farklı olabilirdi. Hatta Melville bu eserini günümüzde yazsaydı muhtemelen o sonundaki o anekdotu düşmek zorunda hissettirmeyecekti kendisini. Ama ona rağmen çok güçlü bir eser, çok kısa, neredeyse elli sayfalık bir kısa öykü olmasına rağmen, belki bir novella olmasına rağmen, kısa öyküyle roman arasındaki bir ara yapıt olmasına rağmen verdiği mesajlarla, betimlediği insan figürüyle, o insan figürünün hayata bakışındaki naiflikle ve Bartleby'nin aslında Amerikan rüyasının altına dinamit koyan o çekirdek özüyle çok güçlü bir eser olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. Eğer ki iyi edebiyattan hoşlanıyorsanız, Herman Melville'le daha önce hiç tanışmadıysanız, onun Moby Dick eserini daha okumadıysanız, onun öncesinde çok güçlü bir giriş yapmak istiyorsanız Katip Bartleby'yi mutlaka okumalısınız. İyi okumalar.